Burada olmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum. Ee, daha önce yollarımız kesişmediyse eğer, kısacık bir geçmiş deneyimimden bahsetmek isterim. Amerika'da altı yıl Publicis grubun altında Performics Chicago'da V P of Strategy olarak Verizon Wireless, H P, Microsoft gibi Fortune beş yüz markaların üst düzey yöneticilerine dijital data ile müşteriyi anlamak ve edinilen bilgileri performans ve gelire çevirmek üzerine stratejik danışmanlık verdim. Aynı dönemde Northwestern Üniversitesi ile ortak Intent Lab araştırma ünitesini kurdum. Pandemi döneminde Meditopia'da e, mutlaka biliyorsunuzdur, e, Head of Global Marketing and Strategy olarak App'in Japonya, Brezilya, Rusya gibi farklı pazarlarda büyüme stratejilerini kurguladım ve e, geçtiğimiz sene kendi danışmanlık şirketimi kurarak yine Amerika'daki C-level müşterilere stratejik danışmanlık veriyorum. iki bin on altıdan beri Adweek, Cannes Lions, C E S gibi konferanslarda sahne alma şansım oldu ve bugün de kendimi çok şanslı hissediyorum aslında. Hem kendi ülkemde, kendi dilimde olduğu için hem de bugün bir markaya veya ajansa bağlı olmadığımdan aslında size anlatmam gereken bir platform veya servis yok. Yani özgürüz bugün. O yüzden gerçekten iki bin yirmi üçte kritik olduğunu düşündüğüm Context-Based Strategy üzerine son iki haftada ilham aldığım örneklerle konuşalım istiyorum. Biliyorsunuz, e, yıllardır eskiden beri dijital datanın önemini anlatıyoruz. Dijitalde her adımın, her sinyalin aslında müşterilerin ihtiyaçları, beklentileri, perspektifleriyle ilgili ne kadar kritik olduğunu konuşuyoruz ki hala da bunu bazı müşterilerimize anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü dijital gerçekten aslında davranışsal bir içgörü makinesi gibi çalışır. Doğru data toplandığında, doğru data doğru şekilde birleştirildiğinde muhteşem bir araştırmadır. Fakat enteresandır ki bu konsept son yıllarda bir algı kaymasına sebep oldu. Hani edebiyatta sanat için sanat diye bir e, konsept vardı, hatırlarsınız. Tıpkı onun gibi data için data toplayan, sonucu, verimi, sebebi hiç tartışılmadan peşine düşülen bir data var. Ama işin gerçeği, müşteri, müşterinin içinde bulunduğu koşul ve şartların, yani çerçevenin tamamına bakmadan datanın içinden tek bir bulguyu alıp içgörü zannettiğimizde aslında belli yanılgılara sebep olabiliyor. Ki Gartner'ın yakın zamanda yaptığı araştırmaya baktığımızda da aslında işin tehlikeli tarafını görüyoruz biraz. Bu araştırmada şunu görüyorlar. Marka ve pazarlama ekiplerinin üçte biri datayı zaten kafalarında oluşturdukları bir konsepti, fikri veya kampanyayı desteklemek için kullanıyor. Yani ya biz zaten bu yolda gitmek istiyoruz, bunu yapmak istiyoruz, e data da öyle diyor. Yani mutlaka tanıdık geliyordur bu hikaye bir yerlerden size de. E böyle olunca aslında yeni bir farkındalık için değil, o anki bulgu için dataya bakılıyor.
E bu da bunun üzerine organizasyonel yapıları düşünün. Aslında bir müşteriyi gerçekten anlayabilmek için bakmamız gereken birçok farklı data noktası var. İşte qualitative, quantitative research'ten first party data'ya, search'ten competitive behavior'a ve bunların hepsinin bizim ürün tasarımından reklam kampanyamıza, community building'e hepsine etkisi var. Fakat biz bu çerçevenin tamamını kenara bıraktığımızda, daha önemlisi bu datanın organizasyonel yapıdaki şeklini düşündüğümüzde, bu data ya farklı takımların elinde, içeride, ya çalıştığımız farklı ajansların elinde ve brainstorming session'lar dışında aslında yeni bir farkındalık yaratmak için çok karışık ve dağınık bir mekanizmanın içinde kalıyor. Halbuki en çok ihtiyacımız olan şey aslında bütün bu data noktalarının tümevarımla bizi çıkarması gerektiği yer, koşul ve şartların, yani context'in tamamı. Bu arada bütün sunum koşul ve şart, koşul ve şart, tekrar tekrar söylememek için context diyeceğim. Şimdiden sürçülisan edersek affola. Ve daha da önemlisi aslında basic data'nın ötesine geçebilmemiz gerekiyor. Datanın kendi içindeki kuramları, bağlamları, ilişkileri görebilmemiz lazım. Çünkü müşterinin içinde olduğu context, düşünce yapısını, aksiyonlarını ve daha önemlisi bir ürünü veya servisi almaya olan psikolojik uzaklığını birebir etkiliyor. Bu da şu demek aslında, bizim stratejimiz o iki bin on beşlerde, iki bin on altılarda konuştuğumuz kimlik bazlı stratejiye sadece odaklıysa aslında çok önemli bir parçayı kaçırmış oluyoruz. Buna hepimizin bildiği bir örnek aslında Spotify. Spotify, context bazlı stratejiyi dinamiğinin içine çok erken almış markalardan bir tanesi. Hani demin dedik ya data üzerinden e, context'e varmak diye. O zamanlar ve hala bugün search datasına baktığınızda, ki search gerçekten context'i bulmak için en kritik noktalardan bir tanesi, ki biraz e, eğlenceli olsun diye niye ayrılıkla ilgili seçtim hiçbir fikrim yok. E, fakat Amerika'da en çok ayrılıkla ilgili aratılan e, parçalar, müzikler nedir? Search query'lerine baktım. Liste bayağı karanlık. İşte sad breakup songs, angry breakup songs, breakup songs to cry falan gittikçe böyle daha da kötüleşiyor. Fakat burada aslında Spotify'ın gördüğü şey şu. Benim dinleyicilerimin, kullanıcılarımın günlük yaşadığı durum ve şartlar var. Farklı context'ler var ve bunu gidip başka search platformlarında zaten arıyorlar. E o zaman ben bunu niye kendi algoritmamın içine çekmeyeyim, kendi platformumun içine çekmeyeyim? Ve bu farkındalıkla aslında bugün yüz otuz bir milyon takipçili mood-based playlistlere sahip oldular ki onları rakiplerden o dönem en hızlı farklılaştıran bir şey, bu en kritiklerden biri mood-based playlistler olmuştu.
Başka bir örnek, Liquid Death. Bu markayı daha önce bilenleriniz var mı veya bu kutuyu görenler var mı? Tamam, süper. Şimdi geçen hafta arkadaşlarımla e, Uber'e binmek üzereyken Uber şoförüyle biraz gerginlik yaşadık. E, çünkü arkadaşımın elinde bu kutu vardı. Liquid Death vardı. Ve e, Uber şoförü bunu Amerika'da bir içki zannetti ve bizim araca binmemizi istemedi. Halbuki aslında bu asi ve sert görünümünün arkasında Liquid Death doğal bir su markası. iki bin on dokuzda pazara giriş yapıyor. Wiz Khalifa gibi popüler isimler tarafından yatırım alıyor ve üç sene içinde bugün yedi yüz milyon dolar değerlemeye ulaşıyor. E peki bu kadar global su markası var yıllardır. Bu adamlar neyi farklı yaptı? Nerede bir ters açı buldular da bu değerlemeye yükseldiler? Aslında Liquid Death aynı anda birkaç farklı konteksti birden yakaladı. Birincisi, globalde ve Amerika'da zaten var olan bir alkol ve drug problemi var. Genç jenerasyon dışarı çıktığında su tüketimini arttırmaya çalışıyor, bir şeyleri dengeleyebilmek için. Fakat kimse elinde o plastik su şişesiyle gezmek istemiyor. Çünkü onlar için cool değil, değil mi? Aynı zamanda biliyorsunuz markayla kendimizi ifade etme konteksti zaten yıllardır hayatımızda. Herhangi bir plastik su şişesiyle hiç kimse kendine ne bunu yakın hissediyor ne de kendini ifade ettiğini hissediyor. Ve o sırada pazara sadece demin gördüğünüz o asi tasarımıyla değil, aynı zamanda sloganıyla, reklamlarıyla, A'dan Z'ye her şeyle ters köşe yapan bir marka giriyor. Şu an arkada aslında Wiz Khalifa ile olan reklamını görüyorsunuz. Vaktiniz olursa <laughs> mutlaka Super Bowl reklamını da izlemenizi tavsiye ederim. Her açıdan ters köşe çünkü. Aslında bu iki örnekte de gördüğümüz şey şu. Biz hep alışık olduğumuz, yıllardır içinde biraz comfort zone'umuz haline gelmiş olan kimlik bazlı stratejilerin ötesine geçmezsek hiçbir zaman bu farklı kontekstleri, farklı sosyal çerçeveleri göremeyiz ve çok büyük fırsatları atlayabiliriz. Şimdi iki bin yirmi üç için kendi müşterilerime hazırladığım context pillar'lardan bahsetmek istiyorum. Dört tane context maddemiz var burada. Ee, dediğim gibi yakın zamandaki örneklerle sizlerle paylaşacağım. Sadece içinde bulunduğunuz sektöre ve aktif olduğunuz pazarlara göre bu maddelerden bazıları biraz daha ağır, biraz daha baskın olabilir. Bazıları daha hafif olabilir ama günün sonunda iki bin yirmi üçte bu dört maddenin dördü de aslında müşterilerimizin hayatında var. En tatsız olanıyla başlayalım. Global Recession.
Biliyorsunuz Global Recession çok uzun zamandır aslında beklediğimiz bir şey. Özellikle Kasım'dan beri e, Economist, Wall Street Journal, Forbes, nereye baksanız mutlaka karşınıza bununla ilgili haberler çıkmıştır ki e, biz pazarlamacılar için hakikaten bu tatsız bir haber. Çünkü Amerika'daki iki bin sekiz krizi gibi bu ne demek olacak? İşte bütçe, bütçe kısmalar, e, kampanyaların küçülmesi, lansmanların ertelenmesi e, gibi gibi böyle birçok tatsız, işte last click odaklı kampanyaların odak haline gelmesi gibi birçok tatsız tarafı var. Ama aslında daha tatsız olanı müşterilerin üzerinde yaptığı sert etkisi. Ne gibi bu? Normalde belki hiç düşünmeden alacağı bir ürünü iki üç defa düşünecek olması, aman olsun denerim diyeceği bir servisi belki hiç denemeyecek olması veya çok sadık zannettiğiniz, e, bir müşteri grubunun ciddi bir indirim kampanyasıyla rakibe geçmesi gibi daha bir sürü kötü senaryo sayabilirim. Neyse şimdi daha fazla saymayayım. E, ama genel olarak Global Recession bizim için hakikaten tatsız olabilecek bir şey. Şimdi enteresan olan geçen hafta Pinterest, e, iki bin yirmi ikide en çok platformlarında aratılan ve pinlenen postlarla ilgili araştırmasını açıkladı ve iki bin yirmi üçe bağlı olarak iki bin yirmi üçte bunun üzerinden neler beklediklerini açıkladılar. Tahmin edin içinde ne var? E, finansal planlama, para biriktirme ile ilgili olan araştırmaların aslında ne kadar arttığını burada görebiliyorsunuz. Bunun için de işte özellikle genç jenerasyonun para biriktirmeyi bir şekilde eğlenceli hale getirmeye çalıştığını görüyoruz. Bir şekilde ya bir challenge üzerinden ya oyunlaştırma üzerinden hayat dinamiğinde bunu normalleştirmeye çalıştığını görüyoruz. Ve buna örnek olarak da Qapital uygulamasını size vermek istiyorum. Qapital bir finansal planlama uygulaması ama gamification odaklı bir uygulama ve günlük hayatımızdaki rutinleri bir şekilde finansal olarak para biriktirmeye bağlıyor. Ne gibi? İşte günde on bin adım atarsam banka hesabıma otomatik olarak elli doları biriktir. Her Starbucks'a gittiğimde otomatik olarak banka hesabımda yirmi doları biriktir gibi aslında hem hepimiz için hem de özellikle genç jenerasyon için günlük hayat düzenini bozmadan bir şekilde bu global recession'ın içinde hayatlarını kolay, kolaylaştıracak ve finansal planlamayı, e, kolay hale getirecek bir çözüm bulmuşlar. Bu örneği bankalar veya finansal uygulamalar için vermiyorum. Bu örneği biz bütün markalar için aslında şunu görmemiz gerekiyor. Biz bu dönemde müşterinin omzunda ciddi bir yük var. Evet bizde de var fakat müşterinin omzunda çok ağır bir yük var. Böyle basit artık görmekten bıktığımız indirim kampanyalarının ötesinde biz müşteriyle olan ilişkimizi daha ilham vererek, farklılaştırarak nasıl devam ettirebiliriz bu dönemde onu düşünmemiz gerekiyor.
İkinci context maddemiz Goblin Mode. Biliyorsunuz Oxford her sene yılın kelimesini açıklıyor. iki bin on üçte yılın kelimesi selfie'ydi mesela. iki bin on beşte yılın kelimesi L O L'di. Ve geçen hafta açıkladıkları iki bin yirmi iki yılın kelimesi Goblin Mode oldu. Yani hayatın ve toplumun bize dayattığı tarzları umursamamak. Aslında daha yavaş, daha gamsız, daha umursamaz bir tavırdan bahsediyoruz. Yani bir nevi pandeminin bizde yarattığı aman modu. Tam olarak bu, yani kelimeye çevirsek Türkçe'de. Fakat şöyle yanlış anlaşılmasın, bu sosyallikten uzak bir moddan bahsetmiyoruz. Aslında mükemmelliyetçiliği sahte bulan bir gerçeklikten bahsediyoruz bu mod için. Şu kareyi hepimiz biliyoruz değil mi? Sosyal medya platformlarını açıyoruz ve karşımızda her güne çok iyi uyanan, saçı başı hep düzgün, sabah meditasyonunda, akşam sporunda, değil mi? Yani her haliyle süper, çok iyi, sürekli çok mutlu falan influencerlar. E peki TikTok niye bu kadar öne geçti pandemide? Çünkü TikTok'un algoritması daha absürt, daha gerçekçi, daha doğal videoların ve yaratıcıların aslında öne çıkmasına fırsat sağladı. Buna aslında en çok görmemiz gereken şey şu burada. Mükemmelliyetçiliğin yerini doğal, absürt, otantik ne varsa iki bin yirmi üçte o almaya devam edecek. Buna en enteresan örneklerden biri BeReal bence. Ee, BeReal platformunu bilenler var mı? Süper, tamam, harika. BeReal biliyorsunuz Nisan'da günlük aktif kullanıcı sayısı üç milyonken bugün yirmi milyonları buldu. Ve BeReal'ın aslında en özünde tam olarak bu Goblin Mode kontekstine uygun olması var. App'i bilmeyenler için özelliği çok basit. Her gün farklı saatlerde bütün kullanıcılarına, bütün arkadaşlarınıza bir notification gidiyor. Ve bu notification'a iki dakika içinde fotoğrafla cevap vermeniz lazım. iki dakikanız var. Çok basit, çok net. Aslında BeReal kullanıcılarının söylediği şey şu: bana diğer platformlarda yaptığın gibi elli tane post çekip yüz defa photoshoplayıp gönderme. Merak etmiyorum. Ben o an, o iki dakika içinde sen neredesin, en doğal halin ne? Bunu merak ediyorum diyor aslında ki bir dönem storylerin ivme kazanmasının sebebi de tam olarak buydu. Goblin Mode'un BeReal'ı nasıl bir ivmeye çıkardığını burada görebiliyorsunuz. Peki biz markalar için bu ne demek? Aslında sadece seçtiğimiz influencerlar veya aktif olduğumuz sosyal medya platformları için değil, A'dan Z'ye markamızın karakteri, tonu, iletişimi, her şeyiyle sahte mükemmelliyetçilikten uzaklaşıp doğallığa, gerçekliğe, yani gerçekten müşterimizin içinde olduğu hissiyata yaklaşmamız lazım.
Üçüncü context maddemiz Seamless Experience. Pürüzsüz, akışkan ve ölçeklenebilir deneyimlerin artık ya olsa iyi olur değil de olmazsa hakikaten olmaz dediğimiz noktaya gelmiş olması. Yine yakın zamandan bir örnek verelim. Pantone biliyorsunuz geçtiğimiz hafta iki bin yirmi üç için yılın rengini açıkladı. Magentaverse yılın rengi. Hem kreatif tarafın yapay zeka ile aslında buluşmasından ilham alıyor ama bizim için daha enteresan olan kısmı şu iki kelimeden ilham alıyor olması. Experimentation, self-expression. Kişinin kendini ifade etmesi ve deneyimlemesi. Çok korkuyorum çünkü iki bin yirmi üçteki buzzword'lerimiz bunlar olacak bence ve böyle personalization gibi Allah Allah hani sürekli sürekli aynı şeyi duyacağız ama gerçekten bu iki kelime bizim için kritik. Çünkü bir sonraki kontekste de ne kadar önemli olduğunu göreceksiniz. Aslında iki bin yirmi üç yılın rengi bile bize ne yapmamız gerektiğiyle ilgili atıfta bulunuyor. Buna en enteresan ve en sevdiğim örneklerden bir tanesi aslında farklı A R uygulamaları, Artificial Reality uygulamaları. Bu gördüğünüz Trio e, ve birçok markanın, özellikle globalde fashion markalarının yeni bakış açısı diyeyim, yeni deneyim bakış açısı. Ne gibi biliyorsunuz, internetten her şeyin siparişini yıllardır zaten veriyoruz. O tarafa hiç girmiyorum ama belli ürünlerde, işte ayakkabı, şapka, gözlük, takı vesaire gibi belli ürünlerde tam olarak aslında üzerimizde nasıl durur, nasıl gözükür anlamak hala çok zor. Yani ya gidip fiziksel olarak store'da bunu denemeniz lazım ya da eve isteyip geri iade etmeniz lazım. Bu A R teknolojileri sayesinde aslında sanki üstünüzdeymiş gibi, deniyormuş gibi evinizin konforunda bunu yapabiliyorsunuz. E tabii ki bunu fark eden global markalar, işte Gucci, Vans, Adidas gibi markalar bu teknolojiyle artık deneyimi pürüzsüz hale getirmeye çalışıyorlar. Yine buradaki önemli olan şey aslında adım eksiltmek. Yani bir adım daha işte istesin, geri iade etsin, tekrar denesin yerine daha kolay nasıl yapabiliriz bunu ortaya çıkarmak. Başka bir örneğimiz Uber, Uber Travel diye bir feature yayınladı. Bu da iki hafta önce olmuş olması lazım. Uber Travel'da şu aslında, Uber artık e-maillerinize gelen işte otel rezervasyonları, e, uçak rezervasyonları vesaire bütün biletleri otomatik olarak uygulamanın içine çekiyor. Böylelikle bir seyahate çıkacağınız zaman işte şu havalimanına gidiyorum, bu otele gidiyorum, bunları hiçbirine girmeden aslında Uber zaten nereye gideceğinizi bildiği için otomatik olarak adresleri çekiyor. Çok çılgın bir feature mı? Hani ya adamlar nasıl düşünmüş bunu falan dedik mi? Hayır demedik tabii ki. Ama şu açıdan kritik, yine pürüzsüz ve ölçeklenebilir deneyimde önemli bir şey. Çünkü belki bizim orada atmamız gereken iki adımı Uber burada eksiltmiş oluyor ve bizim için rahatlatmış oluyor.
Dördüncü ve son maddemiz marka sadakatinin demin bahsettiğimiz iki kelime olan kişinin kendini deneyimlemesi ve kendini ifade etmesinden geçiyor olması. Kripto e, ödemelerinin altyapı şirketlerinden bir tanesi MoonPay. E, kripto alanıyla ilginiz varsa MoonPay'i zaten mutlaka duymuşsunuzdur. Seneye Web üç Passport, şu gördüğünüz e, soldaki Web üç Passport token'ı e, çıkaracaklarını söylediler ve bunu sadakat programına, yani brand loyalty programına bağlayacaklarını söylediler. Şu an on milyon kullanıcıları var yaklaşık. Burada nasıl bir fark yaratmaya çalışıyorlar e, marka sadakatiyle ilgili? Web üç token'ı, bu passportu olan kişiler Amerika'daki en özel, en exclusive, en kimsenin giremediği fashion davetlerine, özel partilere, ünlülerle buluşmalara, ünlülerle yemek davetlerine aslında giriş hakkı kazanacaklar. Ve burada MoonPay'in yapmaya çalıştığı şey, evet sen kripto dünyasında Web üç Passport sahibi olarak aslında kendi kimliğini zaten gösteriyorsun, kendini ifade ediyorsun ama bunun ötesinde bizim sana özel bir deneyimin kapısını açıyor olmamız lazım diyor ve bu passport sayesinde en exclusive davetlerin içine sokuyor. Başka bir örnek, Starbucks biliyorsunuz Web üç teknolojisiyle yine seneye Odyssey deneyimini yayınlayacağını söyledi ve ilk önce kendi e, Starbucks Rewards Loyalty programına üye olan kişilere açacağını söyledi. Burada da bu evrenin, bu dünyanın içinde aslında puan sistemi gibi N F T toplayabilecek e, kullanıcılar. Ve burada da enteresan olan şey yine deneyim sunuyor. Fakat işte daha az puanı olanlara Espresso Martini workshop yapmak mesela bir deneyim. Daha çok puanı olanlar Costa Rica'da bir e, kahve tarlasının seyahatine gidebilecekler o grupla beraber. Burada da şunu görüyoruz, Starbucks da aynı şekilde oyunun içinde marka sadakatini bir şekilde kişinin kendini ifade etmesi ve deneyimlemesine bağlıyor. Peki dört tane önemli madde konuştuk iki bin yirmi üç için. Context maddelerini sıraladık ama biz bunun için yarından itibaren ne yapabiliriz? Kendimizi context-based stratejiye nasıl hazırlayabiliriz? Kendimizi ve ekiplerimizi. Öncelikle e, doğru ekibi bir araya getirmek tabii ki. E, deminki sunumda da aslında biraz buna değinilmişti ki gerçekten çok kritik. Farklı deneyimlerden ekibin bir araya gelmesi. Bu da ne demek? Dijital data analizinizi yapan ekiple sadakat programını yapan ekip, araştırmalarınızı yapan ekiple kreatif ekip, aynı şekilde bu alanlardaki ajanslar sadece kampanya bazlı veya lansman bazlı brainstorming session'larda bir araya gelmektense bu farkındalıkları aslında bulabilmek için tek bir bütün gibi çalışmalı. Çünkü diğer türlü hem çok ciddi zaman kaybı var hem çok ciddi emek kaybı var. Ee, demin de söylediğim gibi bence en zor madde bu. Gerçekten o dinamiği oturtabilmekte ve ekibi bir araya getirebilmekte. Ama e, kritik bir madde.
İkincisi, data platformlarının aslında tekrar gözden geçirilmesi. Bunu da ne için söylüyorum? Sunumun başında konuştuğumuz şu data için data toplamak, işte sonucuna, verimine vesaire bakmadan demiştik. Data platformlarını şu açıdan gözden geçirmemiz gerekiyor. Şu an baktığımız ve beraber çalıştığımız platformlardan ekiplerimiz hem kısa dönemde, yani kısa dönemki optimization'lar için hem de uzun dönemdeki farkındalıklar için aslında nasıl fayda sağlıyorlar veya fayda sağlıyorlar mı? Ee, çıkışta inşallah data platformları topuğuma sıkmaz ama e, gerçekten bir tekrar değerlendirmemiz lazım. Özellikle bütçe kısma dönemlerinde bu çok kritik bizler için. Üçüncüsü ölçeklenebilir ve demin bahsettiğimiz gibi pürüzsüz deneyimlere odaklanmak. Eğer ki bu böyle listemizin e, işte beşinci, altıncı sırasındaysa önem sıralamasında en yukarılara çıkarmak. E, çünkü gerçekten bu artık olmazsa olmaz. İşte web deneyiminizden app deneyimine, fiziksel mağazadaki deneyiminize her şeyin bir bütün halinde olabilecek en pürüzsüz hale gelmesi lazım. Dördüncü maddemiz demin bahsettiğimiz marka sadakatinin, marka sadakat programlarının artık o eski usul işte kupon toplama, indirim toplamanın ötesinde gerçekten müşterim kendini bu marka sadakat programı üzerinden kendini ifade edebiliyor mu? Kendinden bir şey buluyor mu? Farklı bir deneyim burada yaşayabiliyor mu? Buna bakmamız lazım. Ve son olarak demin verdiğimiz örneklerde bir sürü Web üç örneği verdik. Ee, yanlış anlaşılsın istemem. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide gördüğümüz o böyle P R manşeti olsun diye yapılan birçok farklı proje var biliyorsunuz. Ee, gerçekten o evreyi geçtik. Yani inşallah geçmişizdir demek istiyorum. Çünkü artık bundan sonra yapılacak bu tarz inovatif projelerde, e, test etmek ve öğrenmek için yapıyor olsak bile bir şekilde müşterinin deneyimine katkı sağlıyor muyuz? Buna bakmamız gerekecek. Bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım örnekler, e, hoşunuza gitmiştir. Bana ulaşmak isterseniz buradaki linkten bütün bilgilerimi alabilirsiniz. E, onun dışında da kahve arasında memnuniyetle sohbet edebiliriz. Çok çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.